Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü başlıyor.
Maksimum Alışveriş Günlüğü'nde bu haftaki ilk durağımız Yalçınlar Fotoğrafçılık ve Elektronik Ürünler mağazası. Dilerseniz son teknoloji ürünlere birlikte göz atalım.
It's a rat race with a fast pace. Concrete words, abstract words, crazy words and lying words, hazy words and dying words. Where's the faith and tell me straight? Rare words and swear.
Maksimum Kart ile Yalçınlar Fotoğrafçılık ve Elektronik Ürünler mağazasında yapacağınız alışverişlerinizde Maksimum Kart'a özel 12 taksit ya da tek ödemelerde %1 maksi puan avantajları sizleri bekliyor. Maksimum Alışveriş Günü'nde bu haftaki ikinci durağımız Moda City. Dilerseniz ev aksesuarları ve modaya dair her şeyi bulabileceğimiz Moda City'yi birlikte gezelim. Maksimum Kart ile Moda City mağazalarında yapacağınız alışverişlerinizde 4 taksit ve %1 maksi puan ya da tek ödemelerde %3 maksi puan avantajları sizleri bekliyor.
Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü sona erdi.